Selamun aleyküm Karasu Beyaz Eşya Teknik'ten. Ee, şu anda bir müşterimizle kombi temizleme yapıyoruz. İlaçsız makinemizle. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Sıkı dur. <laughs> Evet, cihazımız sağlı sollu şekilde, yani gidiş dönüşü istediğimiz gibi yön verebiliyoruz. Ee, ilaçsız yıkama da yapabiliyor, ilaçlı da yapabiliyor. Ben ilaç kullanmayı tercih etmiyorum. Onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi. Şu anda hala yıkamakta. İçinden çıkanları görüyorsunuz. Ne ya? Vay anasını, ne çıktı? Sağa sola çekerek bu şekilde çeviriyoruz. Peteği iki, iki yönlü yıkıyor. Bunlar içinden çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Su açılmasın, orayı bir kontrol eder misin? Peteği, kombiye bakar mısın ara sıra? Evet, hala geliyor. Gördüğünüz gibi. Yakın.